Allahü Teala saklar diye söze başlayacaktım bu sahur. O saklayanların da en güzelidir çünkü. Onun sakladıkları da en güzeldir çünkü. Allahü Teala saklar diye söze başlayacaktım bu sahur ve diyecektim ki dostlarını saklar insanların arasında. Rızasını saklar bilmediğimiz küçücük şeylerin içine. Gazabını saklar fark etmediğimiz ufacık detayların aracığına. Kadir Gecesini saklar yılın günleri arasına. Duanın kabul olduğu vakti saklar güzel zamanların arasına. Söze böyle başlayasım vardı ama Ahmet abi, bir mendil niye kanar? Diş değil, tırnak değil, bir mendil niye kanar? Mendilimde kan sesleri diye devam edesi var sözün bu sahur. Ramazan-ı Şerif'in son on günü, güzel vakitler. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın sakladığını aşikar etmekten haya etmiş. Onun ahlakıyla ahlaklanmasının bir numunesi olsun diye belki Allah-u Teala Kadir Gecesi'ni saklamış, ben aşikar etmeyeyim demiş. Ama Rabbine bir cilve ile, Ya Rabbi ben ümmetimi seviyorum dedi belki. Bir kolaylık Ramazan-ı Şerif'in içindedir. Kuvvetle muhtemel. Ama o Kadir Gecesi ki bin aydan daha hayırlı, içinde Kur'an indirildi, melekler ve ruh inerler de inerler o gece. Allahü Teala der ki, yok mu isteyen, vereyim. Yok mu affedilmek isteyen, affedeyim. Yok mu kurtuluşa ermek isteyen, kurtuluşa erdireyim. Bu kadar büyük bir nimetten mahrum olmamızı istemedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dedi ki Ramazan-ı Şerif'in de son on günü arasına saklamıştır Kadir Gecesi'ni. Ama biliyordu ki biz gafiliz. Ama biliyordu ki biz bütün bir yılda arayamayız. Ramazan'da da arayamayız. Hatta son on günde bile kurtuluş beratımızı alıvereceğimiz bir geceyi hakkıyla idrak edemeyiz, hakkını veremeyiz. Dedi ki onu da son on günün tek geceleri arasında arayınız. İşte zaman o zaman. Kadir sathı mailine kainat girmiş bulunuyor. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği o gecenin bütün bereketi, safası işte bu geceden itibaren önümüzdeki gecelerin içinden birinde saklı. Ve belki de bu gecede saklı. Tek günlerden birinde saklı. O geceyi bulup O gecenin ihya ettiklerinden olmalı. O geceyi ihya etmek haddimiz değil. Ne yaparız Kadir Gecesi olduğunu bilsek? Kur'an okuruz. Bir cüz okuyorduk her gece. İkiye çıkartırız, üçe çıkartırız. Ne yaparız? Teravih namazı kılarız. Başka ne yaparız? İki değil de on iki rekat kılıveririz teheccüdü. Başka ne yaparız? Elimizi açıp dua ederiz, sahur yaparız. E zaten bunların hiçbirisi zor şeyler değil ki. O zaman şu son on gün hakkını vererek yaşanması gereken son on gündür. Kur'an-ı Kerim'in, namazın, duanın hakkını vererek yaşanması gereken son on gündür. Allahü Teala diyor ki yok mu isteyen vereyim. E o zaman bir cüz Kur'an okuyup iki rekat namaz kılıp elleri açıp Ya Rabbi, ey Gazze'nin Rabbi, sen varsın. Senden başka dayanağımız yok. Dünyanın namusu elden gitti. Ses çıkartan kimsecikler yok. Orada senin kulların ölüyor. Orada bebeler ölüyor. Sen şu Kadir Gecesi'nin sırrının hatırına o kara harekatını başlatanların başına çal ya Rabbi demenin de vaktidir Ramazan-ı Şerif'in son on gecesi. Bir şey gelmiyor ki elimizden duadan başka. Dua gelse belki o yetecek. Duaya itikadını tartmalı mümin belki. Dua ne? Her şeyi yaptım, iş bitti, artık olmayacak ana geldi, bari dua edeyim. Dua böyle bir şey değil. Bir mazlumun kalpten bir duası, bir insanın gözyaşlarıyla yaptığı bir feryat tersine çeviriverir. Harekatı kara çalar gibi çalar başlatanların yüzüne yüzüne. Duanın da vaktidir. Ama dedim ya, gelmiyor içimizden hüzünlenmek bile, gelse de işte o kadar kısa, işte o kadar çabuk, işte o kadar.